Anda geldi. Bu soruya böyle cevap vermek istemedim.
Hangi
Yıllardır
Gerçekten yapıyordum bunu.
bebeğim?
Yani biraz arkadan çıktım karşıma yani.
sen, sen, seni, seni yıllardır biliyorum ama.
Bir arkadaşım vasıtasıyla oldu aslında. Biraz şans eseri. O onu tetikledi, o onu tetikledi derken yavaş yavaş geliyor.
Emre,
Öyle bir anda bak ben geldim merhaba artık oyun sektöründeyim gibi bir şey olmuyor yani.
seni, seni yıllardır biliyorum. Kapat kapat her şeyi kapat hadi.
Sektöre girip girmediğinizi, ben sektöre girdiğimi dört, çalışmaya başladığımı dördüncü yılda falan anladım.
Sıfırdan bilgisayar, sıfırdan bilgisayar. Sıfırdan bilgisayar.
Yani tamam ben artık bu sektörün parçasıyım diye. Hani çünkü ondan önce freelance çalıştım, işte çok düşük maaşlarla çalıştım falan.
<laughs>
Gerçekten oyun sektörüne girdiğimi hissetmem dört yılım falan buldu herhalde.
Her şey dahil.
Furkan Ali sormuş, Türk oyun yapımlarının geleceğine bakışın nasıl, ileride güzel şeyler görür müyüz? Bugün de güzel şeyler görüyoruz. İleride daha da güzellerini göreceğiz.
Her şey, her şey.
Daha da büyük projeler gelecek. Ben Türkiye'nin oyun geliştirme konusunda önünün inanılmaz açık olduğunu düşünüyorum.
Sıfırla bilgisayarı. Yani sıfırla bilgisayarı.
Müthiş ekiplerle tanışıyorum.
Hadi.
Yani o kadar fazla insan, o kadar fazla firmasal olarak da yani buraya para yatıran insan var ki yani bir şeyler çıkacak ve çok ciddi, çok
Her şey sıfırlayacaksın Emo. Mert.
Ben, ben dayı peki.
başarılı olacak. Bak geçenlerde bahsetmiştim, burada da bahsettim.
Efendim.
Sen bu Emre'yi tanıdı tanıyalı.
Supermarket Simulator diye bir oyun var.
Allah sen Emre böyle oyun oynayabiliyor muydu?
Bu yılın en çok satan e, on oyun
Yusuf
Yok.
arasında şu anda Steam'de listelerde ve
dayı ben.
He.
Türk ve solo bir geliştirici. Tek başına yapan bir geliştirici
Engin dayı ben.
Aynen aynen aynen.
oyunu. Hatta satış hızına bakarsanız kazandı
Aynen aynen.
Engin dayı ben.
bile bile ama satış hızına bakarsanız Bannerlord'u geçti.
Bir dakika dur dur.
Türkiye'nin bir numaralı
Ben bende var mı?
Öteki adam nereye gitti?
satış hızı anlamında söylüyorum yani. Oyun olabilir şu anda.
Bende var mı?
Bu kadar kısa sürede bir milyon kullanıcıya, iki milyon kullanıcıya ulaştı hatta
Engin dayı.
Ya bir dur.
neredeyse. E, tabii Bannerlord'un satış fiyatıyla onun satış fiyatı
Bende var mı?
Dur seni de sokacağım dur dur sen de rahat ol.
farklı tabii ki ama böyle bir örnek daha yakın zamanda yeni gördük solo developer'dan.
Ben niye giriyorum dayı? Ben girmem.
Ama biraz daha böyle hani simülatör tarzının dışına çıkıp da daha böyle hani işte triple A dediğimiz yüksek prodüksiyonlu
Yo yo Yusuf dayı amına koyayım ben değil.
Yok dur Emre onu da sokacağım.
güzel oyunlar bekliyorsanız e, onları da
Her şey dahil açık. Hesaba girişik yapacak, bilgisayarı sıfırlayacak, defenkleri yönetici vesaire vesaire ne varsa hepsi açılacak. Japon askeri. Sanki senin nasıl oynadığı bilmiyorum.
Ses gelmiyor mu?
O da on, yüz yetmiş, yüz yetmiş dokuza on üç. yüz yetmiş dokuza on üç.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina verdim tam arasına.
Ben adam vurmayayım.
Herkes hazır versin.
Gel ara sıra. Güzel mi güzel
Bura bura bura.
Bura bura.
Hani
Bura.
Bana ne dayı? Senin keyfine göre
Abi burası. Hayır. Hayır burası.
Söyle kaç paraya.
Tamam te te tekrar e, payın kur.
Bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et.
Hazır. Ben o ben o videoda herhangi bir tane kapalı şey görürsem sikerim hayatım.
Manita Latin saçı platin gel beni.
Aynen aynen.
Ben az
Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat
Tekrardan Zahit. Kimse silah kullanmıyor, tekrar Zahit.
Tamam.
Bak kimse silah kullanmıyor.
Ama silahla tek tek sıkarım
Var. Aa, yazdım her şeyi bestelere, sürdüm yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demdelere, düşmanlar kaldı benim en geride.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Sen niye silahla sıkıyorsun
Bodrum'da kekenlerde Oradan aldıralım. Hadi cıstak
Benim de
Sıkma Emre, sıkma.
cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Üç ay İstanbul, dokuz Bodrum'da. Kekem neredesin oradan aldıralım.
sonu bu not, not kim oynuyor? Not fazla bir girsin bakın öyle vuruyor mu? Ben taramıyorum ya. <laughs> Tek, tek atıyorum bak senin yüzünden öldüm ya.
Var. Aa, en güzel kızlar bende var.
Allah.
En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var.
Emre yirmi gün içinde kill alacağım.
Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar.
Ben sen almaz.
Dedim ona bende T L var.
Yara kafalı.
Araç var bende turbo var.
Sanki sen hayatını bilmiyorum ben.
Senin eski manitanda Clio var.
Tişört A yedi, yanımda R A yedi. Sorun yok ayıracağız iki kelam edin. Adım Bella Hadid, etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona ra yedi. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Hep senden bir de bu pislik hayattan. Geri yok kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip sen de bir sigara yaksan. Çetemler bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir kız. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Ben o bilgisayarda bir tane kapalı şey göreyim. Oğlum sen klanda niye böyle oynamıyorsun?
Adam açtı amına.
Hmm. Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum.
Bir karar verin bak biz de mi tarayalım illa ya?
Fazla mı değildi aşkımız?
İlla tarayalım.
Birbirimizi bulduk
La tek
Abi
şaşkınız.
atıyorum ya.
taramayın, taramayın.
Sorarlar diye bize sorsalar, Mete geldi hepimiz şaşkınız.
Bir tekli alın şunu, bir kile adam akıllı oynayın ya.
Her şeyi boş ver. Instagram'ı boş ver. Fotoları boş ver. Her şeyi boş ver. Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebostan. Ara kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel kızlar. Ah şu sarışın kızlar. Görürüm kalbim sızlar. Bodrum'da yepyeni aşklar.
Yo siz, e, siz çekiyorsunuz götünüz ara girdi mi?
Aşığım senin şu gözlerine. Tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni Çok özlüyorum.
Siktir git o.
Bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar, dedim ona bende T L var. Araç var bende, turbo var.
Uy.
Senin eski manitanda Clio var.
Nerede bitti oğlum, dua et abi.
Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Label C beş baba delinin biri.
Havadaydın amına koyayım.
Bebeğim sonra gelirim geri. Of benim kafam felaket oldu aşkım.
Kanka pitlemeyin ya. Yan yana durunca zaten adam öyle oynuyor.
Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım.
Ne tarıyor amına karbona gittin ya.
Ne? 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 Ne, ne, ne? Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı.
<laughs>
Tesisat araç babayı fırçalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı.
Oğlum alışkanlık olmuş. Ba bazen gidiyorum.
Ben, ben, bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var.
Oğlum adam hile değil ki.
What? Ah, yazdım her şeyi bestelere, sürdüm yok gerek yok ehliyete.
Tamam zamanında her şey zamanındaydı yani.
Akar beatlere, demderere, düşmanlar kaldı benim en geride. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne, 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 ne? Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne, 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 ne,
Var.
Tarıyor lan beni.
ne.
Yo yirminin.